Sesine aşık olmak mıydı sevda?
Yoksa üç günde tanıyıp beş günde unutulacak biriyle evlilik hayalleri kurmak mıydı?
Olmadı boncuk dağıtır gibi ya tutarsa mantığıyla sevilir diye sesim, türkü söylemek miydi?
Sevda bir köşe başında yalnız kaldığını fark edip yaktığı son sigaraya adını fısıldamak mıydı sevgilinin?
Sevda mıydı bu?
Kabul ettiremediniz, edemedim.
Sevda onun hakkında her şeyden mahrum bırakılmışlığa rağmen
Onun hakkında hayırlısı olabilmekti işte.
o seni kendinden söküp atarken senin sessiz kalışındı sevda.
Ya benim ya kara toprağın değildi.
Seviyorduysam o nerede mutluysa orada olmalıydı.
Bensiz.
Gerekirse hatta beni hiç bilmemiş gibi.
Ama mutlu.
Ya benimdi, dünyam olacaktı.
Olmadıysa mutlu olmalıydı.
Sevda buydu, buydu bir zamanlar.
Sevda çaldı kapılarınızı. Hepiniz mi uyuyordunuz?
Bana unut diyorsunuz ya, çaresi buymuş güya. Ulan hepiniz mi tıp okudunuz?